Evet arkadaşlar, dünkü videomuzdan sonra, dünkü kanal tanıtım videomuzdan sonra bugün ilk içerik videomuzu çekiyoruz. İçeriğimizin adı Çukur Spoiler arkadaşlar. Bu içerik devamlı bir şekilde gelecek. Çukur bitmezse, ki buna da video içerisinde değineceğiz arkadaşlar. Çukur bitecek mi bitmeyecek mi? Buna da değineceğiz. Evet arkadaşlar, bu içerik dediğim gibi sürekli gelecek. Kanalımızın ikinci videosu. Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Ve videomuzda nelerden bahsedeceğimizi size açıklayayım. Hangi sorulara cevap getireceğimizi, hangi soruların cevap bulacağını size söyleyeyim. Vartolu ne zaman dönecek sorusuna bu videomuzda yanıt bulacağız. Cengiz Erdenet ölecek mi sorusuna yanıt bulacağız. Nehir Efsun ölecek mi sorusuna yanıt bulacağız. Evet arkadaşlar, daha birçok soruya bu videomuzda yanıt bulacağız ama önemlileri buydu. Cumali amca konusuna geleceğiz. Evet, videomuza başlayalım. İlk sorumuz, ilk yanıt bulacak sorumuz Vartolu'nun dönüşü arkadaşlar. Vartolu ne zaman dönecek? Vartolu, diziler biliyorsunuz iki üç senedir yılbaşlarında iki hafta araya giriyor arkadaşlar. iki veya üç hafta. Vartolu yılbaşı arasından sonra Çukur'a dahil oluyor. Cumali amca. Cumali amca konusu da Cumali amca ile Vartolu beraber geleceği için Cumali amca da otomatikman yılbaşından sonra Çukur'a dahil oluyor arkadaşlar. Kulkan Erdenet'e geldiğimizde Kulkan Erdenet'i nasıl bulduğunuzu yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, Kulkan Erdenet'i nasıl bulduğunuzu yorumlara yazın. İlk, ilk sahnesinden bize şey olduğunu gösterdi. Ee, deli bir karakter, serseri bir karakter olduğunu gösterdi arkadaşlar. Evet, Kulkan da psikopat bir karakter. Evet arkadaşlar, bir cevap bulacak sorumuz daha var. Çağatay ölecek mi? Evet arkadaşlar, Çağatay ölecek mi sorusuna da şuradan cevap vereyim arkadaşlar. Nejat İşler Saygı dizisi çekimlerinden hemen sonra Çukur'a gelmişti. Çukur'a başlamıştı ve e, Ay yapıma dedi ki, Çukur ekibine dedi ki ben biraz ara vermek istiyorum dedi. Nejat İşler biraz kenara çekilecek arkadaşlar. Nejat İşler'i biraz daha görmeyeceğiz. Gördüğümüzde de zaten Nejat İşler'in ömrü kısa olacak arkadaşlar. Ölümü Yamaç'ın elinden olacak diyelim ve bu soruya da yanıt getirelim arkadaşlar. Peki Cengiz Erdenet ölecek mi? Arkadaşlar, Cengiz Erdenet, size şöyle bir spoiler vereyim.
Yamaç son sahnede, son sahne olmayabilir. Cengiz Erdenet'in arabasına bomba koyacak arkadaşlar. Ee, bomba koyacak, evet. Cengiz Erdenet ölecek mi ölmeyecek mi sorusunu videonun sonunda cevaplayacağım arkadaşlar. Nehir Efsun konusuna geldiğimizde Cengiz Erdenet seç birini diyecek. Nehir mi diyecek, Efsun mu diyecek. Yamaç sinirlenecek. Ve bu olaydan sonra zaten Cengiz'in arabasına bombayı koyacak. Evet arkadaşlar, bir başka konumuz Akın ölecek mi? Akın ölecek mi? Yamaç şöyle demişti. Ben geldiğimde sen burada olmayacaksın demişti. Evet arkadaşlar, ama Akın'ın biraz daha senaryosu var. Akın biraz daha çatapata devam edecek. Evet. Bir diğer konumuz arkadaşlar. Çukur final yapıyor mu? Evet arkadaşlar, Çukur'un final yapması konuşuluyor, düşünülüyor. Çukur'un final senaryosunun yazıldığı konuşuluyor. Evet arkadaşlar, Çukur yavaş yavaş finale gidiyor arkadaşlar. Final e gittiğini biz nereden anlıyoruz arkadaşlar? Selim'in ölümü, büyük vedaların gerçekleşmesi ve gerçekleşecek olması arkadaşlar. Bir sonraki ölecek kişi muhtemelen yani Koçovalı kardeşlerden Cumali Koçovalı olacak. Bunu da size buradan söylemiş olalım arkadaşlar. Cumali Koçovalı olmuş olacak. Ölmüş olacak. Evet. Dediğim gibi abi Karaca demişsiniz. Arkadaşlar Karaca e, Efsun'la Yamaç'a sinirlenecek. Azer ve Karaca gibi Efsun'la Yamaç. Efsun da düş aman Yamaç da düşmanıyla beraber. Karaca'ya izin verme, verilmemişti. Azer öldürülmüştü. Efsun'u da Karaca öldürebilir mi sorusu aklımıza gelmiyor değil arkadaşlar hani. Belki öldürebilir arkadaşlar. Ee, Efsun'u Karaca öldürebilir. Ama Efsun ve Nehir'den birisi yaşayacak, birisi ölecek arkadaşlar. Birisinin öleceği kesin, birisinin yaşayacağı kesin diyelim. Belki böyle bir senaryo da yazmış olabilir senarist. Onu kimse bilemez. Tahmin ediyoruz arkadaşlar biz sonuçta neticede. Evet. Bir başka konumuz Cemil arkadaşlar, Cemil yanarak Çukur'a veda etti. Büyük bir intikamla. Evet arkadaşlar. Cemil yanarak veda etti dedik. Başka arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, konuşacaklarımız bu kadar. Fragman yayınlandığı zaman sizlere haber vereceğim arkadaşlar. Fragman da arkadaşlar cuma günü, cumartesi günü yayınlanıyordu. Eğer bu akşam yayınlanırsa yarın akşam da fragmana dair bir videomuz gelecek. Çukur analiz videomuz yine gelecek arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Cengiz Erdenet ölüyor mu? Ölmüyor mu arkadaşlar? Cengiz Erdenet ölmüyor. Bunu söyleyelim. Son anda arabadan iniyor. Biraz erken davranıyor ve arabadan iniyor. Araba ee, boş patlıyor yani. Boş patlıyor. Belki şoför falan ölebilir ama Cengiz Erdenet ölmüyor. Yamaç öldü zannedecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Videoya like atarsanız seviniriz. Yorumlarda da düşüncelerinizi, fikirlerinizi belirtin. Kulkan'ı nasıl buldunuz belirtin arkadaşlar. Efsun'un mu, Nehir'in mi diziye veda etmesini istiyorsunuz? Belirtin arkadaşlar bunu da. Evet arkadaşlar, seviliyorsunuz. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atarsanız da seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay.